Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Mehdi, ahir zamanda, yani dünyanın sonuna doğru, ümmeti Muhammed'in içinden çıkacak bir liderin adıdır. Soyu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dayanacak. Adı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin adı olan Muhammed Ahmet'ten biri olacak. Babasının adı da Abdullah olacak. Mehdi aleyhisselam yeryüzündeki kargaşalığı, zulüm ve fıskı fucurla dolan dünyayı ıslah etmek için gelecek. Yani düzeltecek. Mehdi aleyhisselamın geleceği ile ilgili onlarca hadisi şerif var. Bu hadisi şerifler hadis literatürü açısından güçlü en üst derecede hadisi şeriflerdir. Mehdi aleyhisselamın geleceğine inkar gözüyle bakmak yani kabul etmemek onlarca hadisi şerifi reddetmeyi gerektiriyor. Bu nedenle akidemizin temel esaslarından biri Müslüman olarak Mehdi aleyhisselamın bir gün geleceğine inanmaktır. Bu şekilde inanıyoruz ama ne zaman, nerede, kim bu soruların cevabı yoktur. Bu hususta belli bir suistimal tarih boyunca olmuştur. Nasıl olsa Müslümanlar Mehdi Aleyhisselam diye birine inanıyorlar. Sakalını uzatan, sarığını kalın saran Mehdi olduğunu iddia etmiştir. Gece çok rüya gören daha büyük Mehdi olduğunu iddia etmiştir. Bunlar suistimallerdir. Hiçbir değeri yoktur. Her halükarda bir gün Mehdi Aleyhisselam gelecek ama böyle bir camide bir hoca efendi olarak değil, yeryüzünün şu hayal etmeye bile gerek kalmayacak kadar gözümüzün önünde cereyan eden bu dağınıklığı, perişanlığı, ümmeti Muhammed'in başındaki bir musibetleri ıslah etmek için gelecek güçlü, kuvvetli bir tekkede, bir camide, bir medresede değil, yeryüzü otoritesine sahip biri olarak gelecek inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.